Selamlar hanımlar. Bugün sizlerle birlikte papatya modeli çiçeğimizi çalışacağız. Bu çiçek için en büyük plastik halkaya ihtiyacımız var. Bu plastik halkaya tığ ile tığ ardı yaparak tam kırk tane doluyoruz. Evet, sonrasında iğne ile yine üzerine kırk zürafa yapıyoruz. Bu zürafayı yaptığımız zaman ince bir iğne kullanalım. İnce uzun bir iğne. Evet, tamamen kırk zürafa yaptık. Sonra en başından altı tane zürafa yapıyoruz. altı minik zürafa. İlk sırada artırmıyorum. İlk sırayı sadece altı zürafa gidiyoruz. Gözler çok sık olduğu için ilk e, sıralar biraz zor oluyor. Tamam. altı yaptık. Şimdi çeviriyoruz. Başta artırmıyorum. Sonda bir tane artıracağız. Evet, burada son gözlemeye iki kere batıyoruz, yani artırmak için ve böylece yedi oluyor. Buraya dikkatli bakın. Başta biraz gözlemeyi fazla bırakıyorum. Artırmadan direkt yana geçiyorum. Sonlarda artırıyoruz. Çevirdiğimiz için de bir başta bir sonda görünecek ama biz yaparken hep sonda artırıyoruz. Son gözlemede.
Polyester iplikle çalıştım. Gri. Namaz örtüsü ve e, havlu yapacağız bu modelden. Bakın ilk başta ben alırken sağdan tek alıyorum. Sonra soldan çift doluyorum zürafalarımı. Ona dikkat edin. Daha şık duruyor. altı ile başladığımız gözleme sayısını on iki olana kadar bu şekilde artırmaya artırarak devam ediyoruz yaprağımıza. Yaprak dedim ama aslında papatya çiçek diyelim. Evet, tekrar döndüm. dokuz oldu. Çiçeğin bitmiş hali tamamı yaklaşık beş altı santim falan oluyor. Biz ortası filenin ortasına yaptığımız için ona göre ayarlıyoruz büyüklüğünü. Başka bir şeyde kullanacaksanız bu gözlemeleri daha büyük yapabilirsiniz. O zaman altı santim olan çiçek daha da büyür. Şu an biz kullandığımız filenin santimine göre beş santim çalışıyoruz. beş altı gibi. Bu halkanın ortası ve küçüğü var. İlk önce büyükle büyüğü anlatayım. Daha sonra diğer iki tanesini de göstereceğim size. Bu arada sayfamın adı H T C'den İnciler. Sayfama abone olup beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Bildirimi de açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Instagram sayfamın adı da yine H T C'den İnciler. Orada da daha kısa şekilde videosunu anlatacağım. Çizmeli kullanıyorum ben. Çizmeliyi seviyorum. Bu e, gri de çok güzel. Yani ipin dokusu da çok güzel. Gri rengi de çok güzel oldu. Sanırım son sıralar.
Evet, ip azalınca çalışması biraz zor oluyor. Evet, ben ipi ekledim. Şimdi on iki oldu. Artık kesmeye başlıyoruz. Bakın, arttırma yapmıyorum. Direkt ikinci gözlemeye atladım. on ikiye kadar çıktım. Şu anda artık kesmeye başladık. Evet, ip dolandı. Video biraz uzun ama tam olarak bütün ayrıntıları paylaştım yapmanız için. Şimdi size şöyle bir püf nokta da söyleyeyim. Bu çiçeği çalışırken altı ile altı gözleme ile başlıyoruz ama kırk doldurduk. beş çiçek yapacağız. Yani beş yapraklı bir çiçek olacak. altı kere beş otuz. Ama biz birer tane bırakıyoruz. Yani her çiçek arasında kenarda bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Onun için böyle bir tane fazladan, yani bir iki tane, hem de açık olunca araları çiçek daha güzel görünüyor. Hemen boşluktan, yani çiçek bittikten sonra bir yaprak bitince hemen kenarından başlamayın. Bir tane gözleme bırakın, öyle devam edin. Evet, altı kaldı. Şimdi altı gözleme kalınca oval bir form vermek için altı gözleme kala bıraktık. Şimdi kontür geçmek için ben çiçeği tamamladım. Daha önceden yaptığım çiçek vardı. Bakın orada da yine anlattığım gibi kenarlarından biraz açıklık görünüyor. Çünkü iki kenarından birer tane gözleme boşluk bıraktım. üç kat şey ip hazırladım, kontür ipi. En dipten başlayarak her sıradan giderek devam ediyoruz. Tabi burada biraz e, ilk başta biraz zorlanabiliriz. Minik olduğu için zürafalar.
Burada bir elimizle tutuyoruz, diğer elimizle zürafayı yapıyoruz. Biraz daha ilerleyince ipe form vereceğim. Yani yaprağın şekil alması için e, bu üç katlı olan kontür ipini biraz çekerek yapacağım. YouTube'da, Instagram'da olduğu kadar e, aktif olamıyorum. Hem de e, usta örtücülük yaptığımız için çok da zamanımız da yetmiyor. Ama yine e, ara ara e, video atıp sizi e, bilgilendirmek istiyorum. Siz de bana dua ederseniz sevinirim. Her gözlemeye batıyoruz. Şimdi bakın ipi çekiyorum böyle hafif hafif. Her yaprakta e, hafif hafif kontür ipini çekeceğim. İstediğim formu verene kadar. Yani papatya yaprağı gibi yapraklar biraz içe baksın istiyorum. Çekiyorum yine. Zevkli bir çiçek. İp atmalı olmadığı için hem de kolay. En ortadakini, en küçüğünü, küçük olan çiçeği içinde halka olmasa da olur. Onu makasın ucuna sarıp da yapabilirsiniz ama büyük ve ortada kesinlikle halka kullanmamız gerekiyor ki böyle tok duran bir çiçek olsun.
Evet, son bitmeden yine bakın güzelce çektim. Şöyle elimize formunu verelim. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Böyle tatlı bir şey oldu. Şimdi ikinci yaprağa geçiyorum. En dibe batıyorsunuz. Bu şekilde sırayla hepsini yapıyoruz. Evet, ben bitirdim. Son yaprağı yine sizinle yapalım. Bakın böyle elimde şekli vere vere geldim. Çekiyoruz yine. Ben bunun ortasına küçük, bunun en küçüğünü yapacağım. İçine de gri bir inci veya rokoko çalışarak namaz örtüsünde ve havluda kullanacağım. Bitince onu da paylaşırım. Yapmak isteyenler için fikir olsun.
Başta söylediğim gibi büyük halkaya kırk tane tığ ile tığ ardı yapıyoruz. Sonra kırk tane zürafa çalışıyoruz. kırk zürafaya altı tane başlıyorum. Her yaprak için, her çiçeğin yaprağı için altı tane. İlk sırayı altı yapıyorum. İkinci sırada artırmaya başlıyorum. on ikiye kadar çıkıp artırarak çıkıp sonra yine altı olana kadar azaltıyorum. üç katlı iple kontür geçiyoruz. Kontür geçerken elimizle çekiştirerek bir form veriyorum. Kenarlarından güzelce dikiyoruz zürafa yaparak. Geçiyorum, dikiyorum dediğime bakmayın. Zürafa yapıyorum. Ve ortaya böyle tatlış bir çiçek çıkıyor. Kontür ipini, fazla ipleri kesiyoruz ve kullanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni, yorum yaparsanız, kanalıma da abone olursunuz, olursanız sevinirim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.